Değerli dostlar, hepinize merhabalar, iyi bayramlar diliyorum. Bu bayram tatilinden istifade ile sizlerle birkaç bilgi paylaşımında bulunmak istedim. Biliyorsunuz hisse senedi piyasasında e, temel analiz, teknik analiz, takas analizi ve birçok analiz yöntemi bulunmaktadır. E, şimdi e, ben genel olarak kendi yatırımlarımı e, temel analiz ağırlıklı, teknik analiz destekli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani hisse senedi alımı yaparken ilk önce şirketin finansal verilerine bakıyorum. Daha sonra teknik kısma geçiyorum. Teknik analiz tabii ki koca bir derya. Yani herkesin bakış açısı farklı, herkesin kullandığı ortalamalar, indikatörler vesaire farklı. Ama temel analiz herkes için aynıdır. Yani temel analizde bazı veriler vardır. Bu veriler şirketler için önemli verilerdir ve şirketlerin ileriye dönük getiri oranlarını tespit etmede kullanılan verilerdir. Dolayısıyla öncelikle ben bunlara bakıyorum. Sizlerle de bugün çimento sektöründen bir bilgi paylaşımı yapmak istedim. Tabii burada yapacağım paylaşım bir yatırım danışmanlığı kapsamında değil, tamamen finansal okuryazarlığınıza katkı sağlamak maksadıyla oluyor. Çünkü yatırım danışmanı değiliz. Hiçbirimiz yarın ne olur bilmiyoruz. Piyasamız tahmin edilemez olduğu için <clears throat> bizler de bir fiyat tahmininde bulunamıyoruz. Dolayısıyla sadece bir şirketi alırken ilk önce nelere bakmalıyız onları anlatacağım. Öncelikle tabii şirketlerin finansal verileri her ne kadar iyi olursa olsun, teknik olarak her ne kadar alım seviyesinde olursa olsun, işte yani biliyorsunuz piyasadaki oyuncular, tahtacılar, patronlar vesaire bazı şeyleri değiştirebiliyorlar. Dolayısıyla bunlara da dikkat etmek lazım. Şirketi incelerken öncelikle şirketin patronuna bakmak lazım, iştiraklerine bakmak lazım, takaslarına bakmak lazım, halka açıklık oranına bakmak lazım. Daha sonra şirketlerin finansal durumlarına bakarak bir değerleme yapmak lazım. Teknik analiz işin en basit kısmıdır arkadaşlar. Teknik analizde aslında yüzlerce indikatör vesaire kullanıyoruz ama normalde yani sadece mesela E M A on dört günlük bir grafikte E M A on dört veya E M A dokuz veya E M A yirmi, sadece grafiğinize bunu atsanız, E M A on dört üstüne çıkınca al, altına düşünce sat yapsanız grafiklerin çalıştığını görürsünüz. Ama biz neler kullanıyoruz? İşte M A C D'si, R S I'yi, hacimi, işte Bollinger Bandı, D M I'yi vesaire bir sürü göstergeye bakıyoruz. Tabii ki bunlar da çok önemli. Çünkü bazen fiyat hareketleri ne indikatörler daha önceden haber verebiliyorlar. Yani uyumsuzluklar, kesişimler vesaire bunlar önemli göstergeler. Biz tabii burada buna değinmeyeceğiz. Sizlere şimdi çimento sektöründeki şirketlerin ne durumda olduğunu birazcık anlatmak istiyorum. Tabii yeni gelen, gelecek olan bilançolar önemli olacak burada. Yani bilançolar bu verileri değiştiren veriler. Dolayısıyla şirketlerin faaliyetleri, yatırımları vesaire bunları da ayrıca incelemek gerekir. Biz şu anda mevcut cari olan, yani bugünkü en son bilanço, yani birinci çeyrek bilançolarıyla bir bakış açısı göreceğiz. Dolayısıyla şimdi işte Temmuz, Ağustos ayı bu aylardan itibaren yeni bilançolarla bir sürü şey değişmiş olacak. Evet, bir puanlama sistemi yaptım. Ben bu program FastWeb Mali Analiz Programı. Borfin üzerinden temin edebilirsiniz. Burada bir puanlama sistemi yaptım. Bu puanlama içerisinde neler var? Cari oranı var, aktif karlılık var, net kar marjı, öz sermaye karlılığı, firma değeri F A Ö K, işte fiyat F K'sı, P D D'si, işte net kar büyümesi, esas faaliyet kar büyümesi, satışların büyümesi, öz sermaye büyümesi, borç kaynak oranı, aktif devir hızı gibi bazı rasyoları ekledim. E, ve bu rasyolara bir, birer puan verdim. Aşağı yukarı hepsi aynı puanda. Sadece öz sermaye karlılığı e, dokuz puan, diğerleri yedişer puan. Çünkü bu e, sıralamayı yaparken yüz puana tamamlamamız lazım. E, on dört tane farklı veri eklediğim için hepsine aynı rakam veremedim. E, dolayısıyla sadece öz sermaye karlılığını e, dokuz yaptım. Diğerleri yedi puan e, oldu. Ama hemen hemen hepsini aynı sayabilirsiniz. Şimdi bu puanlamaya göre Bursa Çimento en yüksek puanı alan şirket çıktı. Sonra Oyak Çimento var. Nuh Çimento, Konya, Bobet, Akçansa, Göltaş, Çimento, Afyon, Çimsa, Nibaş diye devam ediyor. Neye göre yaptık bir, biz bu puanlamayı? İşte şirketin cari oranı. Mesela Bursa Çimento'nun en yüksek puanı olan Bursa Çimento'nun cari oranı dört nokta otuz yedi. Cari oran ne demek? Cari oran demek bir şirketin e, borcunu ödeyebilme kabiliyeti demek veya şirketin tamamını sattığı zaman eline kalabilecek para demek. Yani en hızlı şekilde nakite dönebilecek para demek. Cari oran çok önemli bir göstergedir. Genelde piyasa bunu bir buçuk üstü iyi kabul eder. Çünkü şirket herhangi bir finansal krizde cari oranı eğer bir buçuk ikinin üzerindeyse bu finansal krizi kendi varlıklarıyla halledebilir. Borç ödeme kabiliyeti diyebiliriz buna. Buna nakit oranı ve likiditeyi de dahil edebiliriz aslında. Çok böyle kavram kar- karmaşasına gerek yok. Bunlar kısa vadede borcunu ödeme kabiliyetini gösterir. Yani bir yıl içerisinde acil bir paraya ihtiyacı olduğu zaman cari oranına bakılır, likiditesine bakılır, nakit oranına bakılır. Kasadaki parası, bunlar şirketi bu finansal krizlerden kurtarabilir. Evet, cari oranı genel olarak sektörün çok üstünde. Yani dört otuz yedi ile gördüğünüz gibi birçok çimento şirketinden yüksek, hepsinden daha fazla. Aktif karlılığı yine genel olarak Sektörle aynı da sayılabilir, bir tık da üstünde. Yani Nuh Çimento var e, yakın olan. Ondan sonra Nibaş var. Herkesin e, belalısı. Ondan sonra diğerleri de düşük sayılır. Net kar marjı, yıllık net kar marjı iyi sayılır. Sektöre göre iyi sayılır. Sektörün üzerinde çünkü. Bir Nibaş var mesela, yüksek karlılık. Tabii bunların bu net kar marjı bize sadece şeyi göstermez yani şirketin esas faaliyetinden mi para kazanıyor yoksa başka yerlerden mi para kazandı, onları ayrıca incelemek gerekir. Bilançosuna bakmak gerekir. Dolayısıyla e, burada biz e, Bucim'i inceliyoruz şu anda ve diğerlerine de bakacağız. Öz sermaye karlılığı genel olarak iyi sayılır. Sektörün üzerinde. Yani Çimsa'nın var yüksek, Nuh Çimento'nun yüksek, Bucim'in yüksek sayılır. Oyak Çimento da güzel, fena değil. Akçansa da güzel. Bunlar zaten sizin piyasadan takip ettiğiniz, bildiğiniz iyi şirketler yani. Firma değeri bölü e, FAVÖK gayet makul seviyede, güzel seviyede diyebiliriz. F K'sı sektöre göre yukarıdan aşağıya bakınız. Şöyle bir Çimsa'nın dört altmış bir F K'sı düşük. Ee, onun haricinde genel olarak hepsinin F K'sı yüksek. Dolayısıyla sektörün altında kalmış F K'sı. Yani F K'ya göre ucuz diyebiliriz Çimsa ve Bucim'i. Piyasa değeri defter değerine baktığınız zaman da yine sektörün altında işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Çimsa bir seksen üç, Bucim bir otuz beş. Genel esas faaliyet karına bakalım. Kar büyümesine. Bakın yüzde altı yüzlük bir esas faaliyet kar büyümesi var. Bu oran çok ciddi ve güzel bir oran. Bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla esas faaliyetlerinden iyi kar etmiş. Net kar büyümesine baktığınız zaman yüzde iki yüz otuz altı. Bu da güzel bir oran. Şimdi şurada bir yüzde üç bin küsür gözüküyor ama Göltaş'ın biz şeyine baktığımız zaman bakalım hemen. Matrix'ten bakalım Göltaş'a detay bilgilerine. Bakınız on sekiz milyon sermayesi var. otuz milyon net karı var. Dolayısıyla aslında sermayesi düşük bir şirket. Ettiği kar da çok fazla sayılmaz yani. Ama Bucim'e baktığımız zaman şöyle bakalım hemen. Evet. Bucim'in bir milyar beş yüz milyon sermayesi var. iki yüz yedi milyon kar var. Yani Bucim'in şeyi karlılığı tabii daha fazla para kazanmış. Burada rakamlar düşük olduğu için bir anda e, yüksek görünebilir. Daha sonra net satışlarındaki büyümelere bakalım. Evet, yüzde yüz altmış üç satışlarını artırmış.
Bakıyoruz. Nuh Çimento var satışlarını artıran. Akçansa var. Göltaş var. Çimsa var satışlarını artıran. Şimdi bakın burada önemli olan satışların artmasıyla birlikte karlılığın da artmış olmasına dikkat etmek gerekiyor. Yani bu öz sermaye büyümesi de önemli ama öz sermaye karlılığı bazen bedelli yapan şirketlerde fazla çıkabiliyor. E, borçlu olan şirketlerde fazla çıkabiliyor. Dolayısıyla Bucim'in borç kaynak oranı on sekiz olduğu için aslında verilerin yanlış olmadığını gösteriyor bize. Yani öz sermaye büyümesi gayet güzel. Satışlardaki büyüme güzel. Faaliyet karlarındaki büyümeler güzel. Yani buradaki F K'sı, piyasa değeri, defter değeri, işte cari oranı vesaire bunlar yani doğru veriler olduğunun birer göstergesi. Çünkü kaynaklarının sadece yüzde on sekizini borç ile, e, yani kaynaklarının yüzde on sekizi borç ile e, faaliyetlerine devam ediyor. Şimdi bazı şirketlerde de gelişmekte olan, yatırım yapan, e, büyüyen şirketlerde borç kaynak oranının yüksek olması çok problem değil. Cari e, oranın düşük olması da problem değil. Bu ülke için de geçerli. Yani gelişmekte olan ülkeler, gelişmekte olan şirketlerin cari oranları düşük olabilir. Çünkü parayı e, yatırım faaliyetlerinde değerlendiriyorlar diyebiliriz. Dolayısıyla baktığımız zaman e, burada Bucim, Oyak Çimento, Nuh Çimento bunlar e, ön plana çıkan şirketler. Bunların yanında Akçansa var. Göltaş'ı saymıyorum. Düşük sermayeli ve sığ bir hisse olduğu için çok dikkate almıyorum. E, Çimsa'nın bir şeyi var. Gerilerde kalmış. Bunun sebebi net kar büyümesindeki zayıflık. En son gelen bilançoyu takip edenler bilirler. Beklentinin altında gelen bir bilanço oldu ama Çimsa'nın da yurt dışı operasyonları ve yurt içindeki bazı e, yatırım faaliyetleri ileriye dönük e, belki bu verilerin düşük gelmesinin sebebi olabilir. Yani paranın buralarda kullanılması, işte borçluluğun artması vesaire kullanılabilir. Çimsa'da beğendiğim güzel bir şirket. Evet arkadaşlar, şimdi bu şirketlere biz bakarken ilk önce böyle, yani sizler de farklı verileri kullanabilirsiniz. Yani yüzlerce veri var bu verilerle ilgili. Ee, bu verileri e, kendinize göre kullana, kullanarak e, çeşitli e, analizler yapabilirsiniz. E, yani bütün buradaki bilgilerin tamamını yani teknik analizle birleştirebilir, takaslarına bakabilirsiniz, halka açıklık oranına bakabilirsiniz. İşte yani hepsini bir araya getirerek anlamlı bir sonuç elde etmeniz gerekir. E, hiçbir veri tek başına bir şey ifade etmez. Yanıltıcı olabilir. Yani bir şirketin öz sermaye karlılığı çok yüksek olabilir ama belki de bu bir yerden aldığı borçladır. Veya bir şirketin net kar marjı çok yüksek olabilir. Belki de bu sattığı bir arsadan gelmiş bir para olabilir. Esas faaliyeti yoktur. İki masa bir sandalye bir şirket iki tane arsa satıp bir net kar marjını yükseltmiş olabilir. Dolayısıyla bilançolarda da böyle dipnotlara, işte Satışlara, satışlardan elde edilen gelirlere vesaire bakmak gerekir. Bugün çimento sektörüne baktık. <clears throat> Sizler de bu şekilde farklı programlar kullanarak şirketlerin temel verilerine bakabilirsiniz. Mesela bu, Bucim dedik biz, değil mi? Bucim'e bakalım. Şöyle hisse fiyatı, endeks fiyatı. Şöyle bir Bucim'in bu program üzerinden bazı şeyine bakmış olalım mesela. Yıllık grafikler diyelim. Satış ve karlılıkta. Şöyle. Evet. Son zamanlarda gördüğünüz gibi şimdi iki bin on ikiden iki bin yirmi bire kadar. Bakın iki bin on iki hep sürekli bir net satışları bunlar. Mavi çubuklar. Artan bir e, ivme var. Bakın satışlar düştüğü zaman aslında esas faaliyet karı, net dönem karı da düşüyor. E, bu tabi hisse fiyatını da etkiliyor. Şimdi son zamanlarda iki bin yirmide, iki bin yirmi birde satışlarda ve karlılıklarda artışları görebiliyoruz. Genel olarak buradan verilerine baktığınız zaman da işte satışlar birden beşe çıkmış mesela. Esas faaliyet karı birden dört yüz üçe çıkmış. Yani hisse fiyatı artmış bir şekilde. Yani hisse fiyatı geri kaldığını ben düşünüyorum ama tabii ki burada patronun vesairenin de önemi o ön plana çıkıyor. Bu yani şirketin künyesine baktığınız zaman da İsmail Tarman, tanır mısınız bilmiyorum. Tarman Turizm Çimento, Bemsa Bursa Sanayi, bakın bunlar ortakları. İştiraklerine baktığımız zaman da gördüğünüz gibi Çemtaş, Cemtaş da var e, iştirakleri arasında. Bunlar önemli veriler. Bakmamız gerekir bu verilere. E, şimdilik anlatacaklarım bunlar. E, sizler de bu şekilde şirketlerin e, finansal verilerine bakarak e, bazı tercihler yapabilirsiniz. Biliyorsunuz temel analiz hangi şirketi alacağınıza, teknik analiz ise hangi fiyattan alacağınıza yardımcı olur. Hiçbir veri tek başına bir şey ifade etmez. Bu verilerin hepsini bir araya getirerek anlamlı sonuçlar elde etmeniz gerekir. Gerisi sabır işi. Sabır indikatörü önemli bir indikatör. Hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.